Gelsin ekranlara lütfen ama herkes çok mutlu görünüyor o düğünde. Bir sıkıntı yok gibi duruyor. Ama bir farklılık var. Buyursunlar lütfen.
Evet, sen alıyoruz tekrar.
Ben aslında bütün görüntülerin yavaş okunmasını istemiştim. Arkadaşlara dedim bir daha yapacaklar. Özellikle Şükür'ün olduğu yerleri, bütün görüntüleri yavaş okuyacaklar. Burada dikkatini çeken bir şey var mı senin kızında Fatma?
Yok Didem Hanım. Bir ara bir suratı eşi gibi.
Benim var Didem Hanım.
Benim de var. Ne var Mustafa kızında dikkat çeken bir şey?
Çünkü o kameraman komple benim kızı çekmiş.
Tamam ben...
Aynen. Ha, hiç kimseyi çekmemiş, senin kızı çekmiş. Atacak bir şey bulamadın mı? Hiçbir şey çekmemiş, sadece kızı çekmiş.
Açacaksa zamanı gelince konuşacağım ben sana.
Konuş sen bana.
Hayır ben
Zamanı gelince konuşacağım ben sana.
Şükür'ün arkadaşlarım tekrar onu yapacaklar. Şükür'ün olduğu her kareyi slow, yavaş okumanızı rica ediyorum arkadaşlar. Tekrar istiyorum. Çünkü ben ilerleyen dakikalarda önemli bir konuğum olacak. Ona da bu görüntüleri soracağım. O yüzden anlaşılsın istiyorum. Burada bak kızını daha yavaş okuduk burada. Kızının bedeninde bir onu dondurur musunuz arkadaşlar? Kalsın böyle dondur, dondur Hacer, dondur Hacer, dondurun arkadaşlar. Tamam. Burada kızını LED'e verin, Mustafa'nın yerine verin arkadaşlar. Görsün büyük ekranda. Kızının bedeninde dikkatini çeken bir şey var mı?
Bak LED'e verseniz arkadaşlar. Orada büyük ekranda anne görsün bir lütfen. Heh. Ha, tamam şimdi geldi. Dikkatini çeken bir şey var mı?
Yok Didem Hanım.
Hı?
Kızım yok ki orada.
Şu elbiseli olan kızın değil mi ya?
Hayır. Bu elbiseli olan halamın kızı. Feride o. Kızım bu.
Bir dakika. Ya kızın önünde işte bu işte ya.
Hayır demin kız.
Ya yanlış mı verdiler arkamda? Bunu bir tekrar okur musunuz görüntüleri? Tekrar okuyun arkadaşlar lütfen. Tekrar baştan okuyun. Baştan itibaren videoyu okuyun lütfen. Gelin. Yani bizim dikkatimizi çekti ama izleyicilerin dikkatini çekti mi bilmiyorum. Senin kızının göğüsleri çok fazla büyük.
Yok Didem Hanım. Öyleydi.
Biraz karnı da var. Hafif karnı da var gibi geldi bize.
Yok yok, karnı yok. Yani hayır. Orada bir şey yoktu.
Göğüsleri de var. Hı?
Hayır.
Ve karnı da var.
Değil. O zamanlar bir şey yoktu. O zaman dedim ama öyle olsa Ağustos'ta olsa doğuma yaklaşırdı.
Yok Didem Hanım, onun kalıbı şey olduğu için öyle bir şey yoktu yani.
O kilo yani şey iri olduğu için ben gibiydi aynı.
Nasıl? Hep böyle iri miydi hep başına itibaren? Ya Haziran ayında da
Aynen değil mi? Çünkü bak boyu da benim boyumdan. Fark edin sana, boyu da benim boyumdan.
boyu uzun, kolları zayıf, hafif göbeği var böyle.
Aynen. O zaman Didem Hanım rezildi çocuklarım. Koyunla güttükleri için şeylerdi. Yani koyundan çıktıkları için zayıfıydı. Ama sonra sonra şey
Üst bölgesi, göğsü büyük.
büyüktü.
Karnı biraz var.
Karnı yok bak, karnı düz. Hayır yok.
Yani hayır, bol elbise ama aşağı bol elbise giydirmişsiniz.
Hayır Didem Hanım, Meyrem'in o elbise. O elbise Meyrem'in o bolluğu ondan.
Birkaç elbise var. Yan döndüğünde bir hafif bir karın var. Peki bir şey söyleyeceğim.
Yok Didem Hanım.
Senin ne zamandan beri böyle bedeni kızının vücudu?
Yani şeyde koyunlar güttükleri için şeyden beri öyleydi mesela ama
Ya senin kızın burada bu ne zaman?
zayıf.
31 Temmuz doğumlu.
Ağustos'un 18'inden beri 18'de böyleydi.
Yani yeni 14 yaşına girdiği andan itibaren 14 yaşına giriyor, sonra arkasından da düğün oluyor zaten. Bir ay sonra düğün oluyor. Hemen hızlıca gelişti mi senin kızının bedeni, vücudu böyle?
15 yaşına giriyor Didem Hanım.
Neyse ya ben yani
15 yaşına giriyor. 14 değil, 15 yaşına giriyor Ağustos'ta.
13'ünü tamamlıyor, bitiriyor. 14'ten kaç doğumlu senin kızın?
14, 14'ü bitir.
Hep o tartışma vardır ya, 99 doğumlu.
Yok, 99'u. 99'u.
Yok.
Senin kızın ne zamandı böyle? Peki önemli bir tanık böyle olmayacağını düşünüyor.
Yok tamam.
Ben gördüğümde öyle değildi diyor. Birazdan canlı yayında olacak.
Yok tamam orada.
Ya onu 5 ay önce yaklaşık gören kişi birazdan canlı yayında olacak.
Kilolu yok. O elbisenin kabalığı hayır. Kilolu değildi.
Ya diyelim altında öyle, üst bedeni de böyle miydi?
Üst beden öyleydi. Yani çünkü ben gibiydi.
Ya tamam sen uzun boylusun, kemiklisin.
Ya uzunlar o şeyin de aynısı Didem Hanım.
Ama o tanık öyle demiyor. Çünkü ben bu görüntüleri ona da gönderdim.
Yok Didem Hanım.
Birazdan canlı yayında olacak. İlerleyen dakikalarda canlı yayında olacak. Ama ben o konuşsun da öyle. Görmüş çünkü o. 5 ay önce kızını görmüş.
Görmüştür.
Ve böyle değildi ben gördüğümde diyor.
Nasıl değildi yani? Bu halde bu halde mi değilmişmiş?
Neyse o söylesin. Boyu değil. Göğüslerinden işte biraz ve karnından bahsediyor. Böyle değildi çocuk diyor.
Yok Didem Hanım.
Neyse o konuşsun, ondan sonra konuşalım. Mustafa sen şu anda köydeki evindesin. Doğru mu?
Aynen.
Tamam. Peki neden oraya gittin özellikle eve?
Aynen.
Hem koyunları satmak için gittiğini söylüyorsun ama kız arkadaşını da götürmüşsün galiba. Zeynep de orada mı?
Aynen. Getirdim. Yani ismini konuşmasanız memnun olacağım yani.
Tamam söylemem. Peki kız arkadaşın diyeyim. Kız arkadaşını çocuklarla tanıştırdın mı?
Aynen. Tanıştırdım.
Evde kim var?
Hiç kimse yok. Çocuklar biri koyunda, biri işte. Bir geldiyse küçük şey gelmişti.
Şu anda yok. Koyun moyun hepsi geldi şu anda. Çocuklarım burada yani.
Yani Oğuzhan, Yasin, Tahsin, üçü evde mi çocuklar, oğulları?
Yok Tahsin yok. Daha Tahsin gelmedi işten daha.
Hiç Tahsin'le karşılaştın mı?
Yok daha Tahsin'le karşılaşmadım daha. Daha yeni geldim daha. Yani geleli yarım saati geçti. Daha çocuk daha 6-6.30 gibi geliyor yani işten.
Peki oğulların kız arkadaşınla tanışınca ne yaptı?
7'ye doğru falan geliyormuş. Yo geldiler. Tanıştılar. Şu anda hiçbir sıkıntı yok yani.
Sevdiler mi birbirlerini?
Tabii canım. Zaten önden de konuşuyorlardı ya.
Ay önden konuşmak başka bir şey.
Önden de mesela görüntülü konuşuyorlardı.
Görünce böyle kanları kaynadı mı? Yani sen Isparta'ya biraz da aslında böyle çocuklarınla sevgilini tanıştırmak, diğer işlerini yaptığın sırada. Çünkü onunla beraber Isparta'ya gidiyorsun, köye gidiyorsun, sürekli her yere onunla beraber gidiyorsun ya sevgilinle. Çocuklarınla tanıştırıp evlilik hazırlıkları mı yapıyorsun sevgilinle?
Tamam gidiyorum. Yo daha boşanmadım ki ne evlilik hazırlıkları yapacağım ben.
Hayır ama sonuçta çocuklarını tanıştırıyorsun boşanmadan.
Ya tabii canım evlilik hazırlıkları yapıyorum tabii canım, yapacağım da yani.
Evleneceksin yani, kararlısın kız arkadaşınla.
Tabii canım. Tabii canım.
Sence Fatma evlenecek mi?
Benim hiçbir gizlim saklım yok.
Didem Hanım evlendiği, evlenmemiş hiç umurumda değil.
Benim gizlim saklım yok. O gibi ben inkar etmiyorum.
Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil.
Ben onun gibi inkar etmiyorum ki.
Yani hiç umurumda değil. İster evlensin, ister evlenmesin hiç umurumda değil.
Çocuklarınla tanışmış. Daha siz de...
Tanışsın.
Dün dedin ki ilk göz ağrım dedin.
Çocuklarım benden başkasını tutmaz.
Ağustos'a kadar seviyordum dedin.
Çocuklar ona annem diyecek.
Bak duydun mu Mustafa'yı?
Ne mi? Duymuyorum Didem Hanım. Ona kulaklarım kapalı.
Duymazsın. İşine gelmeyince duymazsın.
Çünkü umurumda değil.
Ağustos'a gelesiye kadar 2023'ün Ağustos'una gelesiye kadar seviyormuşmuşsun.
Hiç umurumda değil.
İlk göz ağrımdı diyorsun.
Ben hiç kimseyi sevmiyorum.
Niye madem bu hareketleri yaptın madem bana? Beni seviyordun da niye yaptın bu hareketleri?
Ben Ağustos diye bir kelime kullanmadım. Ben çocuklar öncesini kullandım.
Dün kullandın orada o kelimeyi.
Ben çocukların öncesini kullandım.
Tabii tabii.
Çocukların anne demeyecek mi?
Her konuştuklarını inkar et orada.
Kime dedim hanım?
Sevgilisine anne demez mi çocukların?
Demezler dedim hanım.
Sevgili...
Yok ben annem anne deyin diye bir kelime konuşmadım. Abla devamlı abla.
Tabii anneleri Fatma canım.
Anne ayrı, ablalık ayrı.
Didem Hanım o annelik ve anne oraya evlenmeye falan gitmedi.
Onun çocukları da bana abi diyecek, baba mı diyecek onun çocukları da?
Onların amacı başka. Sadece beni kıskandırmaya gitti.
O yüzden mi kız arkadaşını köye götürdü?
Aynen.
Ya öyle aşağılama kimseyi canım.
Didem Hanım alışkınmış.
Emeği ama emeğinin karşılığıyla çalışıyor.
Zengin o koyunları gördü. O koyunların parasını yemek için gitti onlar. Başka bir şey değil.
Ha, Mustafa'dan nemalanmak için.
Aynen. Yani başka hiçbir şey değil.
Öyle mi?
Kimse kimsenin parasını yiyemez.
Oraya gidip de o yaşantıyı yaşamaz.
Kimse kimsenin parasını yiyemez.
O yaşantıyı yaşamaz. Gitmez.
Ya köyde
Yaşasın yaşamasın benim yanımda.
Gitmez. Hiç kimse gitmez.
Sen bırak o sevgili mevgilisi benim sevgilimi.
Didem Hanım eğer şey
Ben onu kimseden saklamıyorum.
dinle.
Ben otele kadar, kanala kadar getirmiştim sevgilimi. Kimse kimsenin özel hayatına karışamaz.
orada hazır yemekler yedi. Orada hazır yemekler yedi.
Ben de senin özel hayatına karışmıyorum.
Orada hazır yemekler yedi. Zıkkımlandı oturdu. Yanında bir de yemekleri yapsın. Bir de ısıcak zoba yapsın. Ondan sonra mutfakta buz gibi mutfakta yemek yapsın. Koyunun içine girsin.
Bak ben senin bak konuşmalarına,
Hazır çay.
psikolojimi bozma. Ben senin sevgililerine karışmayayım.
Aynen.
Sen de benim sevgilime karışma.
Niye sen öylece sevgili şeylerimi çıkardın ya?
İşine bak. Allah yolunu açık etsin. Allah yolunu açık etsin.
Ondan mı sevgili şeylerimi çıkardın da verdin buraya?
Yani senin o yaşadığın zor...
Benim sevgilime karışma.
Bir dakika.
Ben
Mustafa dur.
Didem Hanım
Bir
senin gibi
yaşa.
dakika.